Bir dakika, bir dakika.
Ne oldu?
Bir dakika, ben bir şey gördüm. Ulan bana günlerdir yazıyorlardı.
Aa, şeyi mi gördün?
Arkadaşlar zirve savaşı maçı arıyorduk. Nerede gördüm ben onu ya? Baba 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 baba.
Aa.
Aa,
Canlı yayındayım. 200 ev oyu gönder. Mesaj kutunu kontrol et. Oğlum seni var ya, seni günlerdir arıyorum. Arkadaşlar bana Instagram'dan yazıyorlar.
Oha.
Bak bak şu bir YouTube yorum mesela. Şuna bakın, ben bunların hepsini bu bir aydır delil topluyorum bununla ilgili, biliyor musun?
Bana da yazıyorlar.
Ama bana hiç denk gelmiyordu.
bana da bayağı yazanlar.
Arkadaşlar bak biz ne yapıyorduk? Bak zirve savaşı maçı arıyoruz. Bakın zirve savaşı kasıyoruz anasını satayım. Şeye bakın. Denk geldiğim şeye bakın şimdi. Ben bunu nasıl düşürürüm? Bu şimdi ben istek atsam kabul etmeyecek değil mi?
Abi ek edebilir bu arada.
Ben bunu nasıl düşüreceğim? Ben bunu bir şekilde düşürmem lazım bu çocuğu benim şu anda.
Edebil İstek atacaksın, kabul edebilir ya.
İstek atsam kabul edebilir diyorsun. Arkadaşlar bu kişi, tamam mı?
Evet.
Bu kişi benim adıma insanları dolandırıyor. Bana Instagram'dan bak çok eski tanıdığım izleyicilerim yazıyor falanlar yazıyor ve bayağı da ev oyu kasıyor. Yani bu
Bana falan baksana.
profille bunu nasıl yapıyor bilmiyorum ama gerçekten büyük bir dolandırıcı bu arada bu kişi, onu söyleyeyim. Nihayet bana denk. Allah'ın işi işte bak hala yazıyor bak. Şu anda aktif bir şekilde yazıyor, görüyorsunuz değil mi? Şu anda aktif bir şekilde benim izleyicilerimi kandırıyor ya bu.
Abi ekmek.
Ben buna şimdi ne yapacağım?
Allah'ıma, kitabıma, namusuma bunlar devletine ve milletine düşman.
Ben buna ne yapacağım? Benim bunun içinden geçmem lazım, söyleyeyim.
Evet.
Benim bunun içimden geçmem lazım şu anda.
Çocuk normal bir şekilde sen misin gibi takılıyor.
Harbiden benmişim gibi takılıyor, inanamıyorum buna bak. İnanamıyorum.
Hesaplarımızın birinin ismi kız ismi yapsak. Bunu istek atsak.
Bunu lobiye bir şekilde çekmek lazım.
Düşer.
Bence Vural abi atsa da gelir ki yani çocuk.
Gelmez.
Gelmez abi.
Gelmez abi, şöyle düşün. Şu anda benim adıma dolandırıcılık yapıyor, tamam mı? Bu direkt benim zaten dava hakkım var bir. İkincisi ismimi kötü gösteriyor. Üçüncüsü zaten dolandırıcılık yapıyor anasını satayım. Kendi suçunu biliyor şu anda bu. Kabul etmeyecek.
Ben şeyden dedim ya. Şimdi sen atıyorsun ya. O yüzden gerçek hesap.
Abi ben eminim ki kabul etmeyecek.
<laughs> Öyle derdim mesela.
Eminim buna bak, eminim. %100 eminim ki kabul etmeyecek abi.
Odaya davet edebiliyor mu?
Odaya davet edebiliyor muyum derken ne odası?
Sekizli yapalım.
Lobiye. Lobiye yani.
İstek at abi.
Tamam işte oğlum, zaten onu kabul etmeyecek. Onu diyorum ben.
Abi eder, niye etmesin ya?
Lobiye nasıl çekebiliriz? Bize bir kız lazım. Kız hesap olunca genelde daha kolay yapılır bu. Yok şu anda yok. Yok, sizin arkadaş listenize bakın.
Yok abi.
Var.
Var mı?
Var da tanımıyorum şu an.
<laughs> Çağırıp durumu izah etmemiz lazım.
<laughs>
Abi inanılmaz, bir dakika.
Ya öyle olur ya. Tanımıyorum çünkü abi.
Arkadaşlar biz zirve savaşı videosu çekiyorduk. Bak ben bunu günlerdir kovalıyorum. Biz hep demiyorum beyler size, ulan bana bir gün denk gelecek diye. Bak altta bir baktım maç arıyoruz. Altta bir baktım Kara Vural Üzül, ev oyu arıyorum. Ev oyu istiyorum falan filan diyor.
Mesela alttan gördüm bizi.
He alttan gördüm ya. Şuradan gördüm.
Oha.
Şuradan geçti anasını satayım. Hatta ben burada zannettim, buradaymış. Bir de İstanbul'da yaşıyor.
Oha. Yoksa gerçek Vural Üzül mu?
Oha, İstanbul'da yaşıyorlar.
İstanbul bak. Ulan var ya.
Gerçek gerçek bu bence.
Bunu nasıl yaparız, nasıl yaparız? Bunu nasıl yaparız? İstek atmayı deneyeyim mi önce ben?
Dene abi.
Çıkın biriniz lobiden.
Dene abi, ne olacak ki ya?
Ayzen atıyor.
At Ayzen. <laughs> Sen yaz özelden.
<laughs> Ayzen atıyor mu? Söylersin bize.
At abi.
Ayzen zaten görüyorsundur muhabbeti. Ayzen şu an Discord'da değil.
Yanlış anlamasın. <laughs> Çocuğu attım bir yandan ama.
Aa bir dakika, o takım şu anda o.
Takım mı? Oha.
Evet.
Düşünsene takımda ben varım falan. <laughs> Fake'lerimiz var.
Sadece arkadaşlarından gelen takım kurma isteklerini kabul eder. Bunu nasıl düşüreceğiz? Şu anda aktif. Bize bir tane Luzi bir tane kız hesabı ayarlasana Luzi acilen.
Yok ki abi.
Oğlum nasıl yok, senin 500 tane kız arkadaşın yok mu?
Bakıyorum da.
Yok, o kadar da değil canım.
Yok abi.
Lan bir tane kız hesabı lazım. Çok acil lazım hem de.
Benim hesabı kız hesabı yapalım.
Senin hesabı kız hesabı nasıl yapacağız Luzi?
ID'ye ucu atacağız.
Değiştir, var mı Ucen?
Yok.
Değiştir, çok acil değiştir.
Biz hesabı mı yapacağız senin hesap?
Oğlum seni popülerlikten falan tanıyacak, sen olduğunu bilmeyecek mi?
Kapatacağız.
Bakmaz ki zaten hemen.
Tamam kapat her şeyini. Her şeyini kapat.
Kapatalım.
Arkadaşlar dur şimdi, dur.
<laughs> Operasyona bakalım.
Dur bekle bekle bekle. Ulan senin var ya.
Luzi feda
Arkadaşlar ben bu kişiyi yaktım bak, o kadar söylüyorum size. Sadece o kadar söylüyorum. Kaç UC'ydi lan isim kartı?
180.
Seni var ya yaktım yaktım. Bak zaten şu anda ortalık karışık. Ülkemizde anasını satayım dolandıran dolandıra birbirini. İşte çocukları kandıran kandıranı bir de bu uğraşıyoruz ya.
Yapacak bir şey yok abi. <laughs> Halledeceksin şimdi.
Bunu yakalamam lazım abi benim.
<laughs> Denk düşürmek lazım.
Benim bunu yakalamam lazım bir şekilde şu an. Luzi attım UC'yi. Gelir şimdi gelir. Şimdi Luzi'nin hesabını kız hesabı yapacağız arkadaşlar.
Tamam bir dakika.
Bak ben bununla ilgili, tamam mı? Bayağı bir delil topladım. Bayağı bir ver. Şu anda yakaladığım için heyecandan kafam gitti.
Gir abi hesabıma.
Bak Ceylin diye bir benim bak, çok eski izleyicim var. Bulut sen tanırsın belki. Fan hesabı vardı eskiden. Tabii şimdi büyüdü.
Eğilin tanıyorum.
Eskiden çok küçüktü. Şimdi büyüdü falan. Hani oyunu falan da çok az giriyor.
Biliyorum biliyorum abi.
Aynen. İşte çok eski izleyicim benim. Ta aynalı evden öyle söyleyeyim. Çok da severim. O bana demiş ki abicim birisi yerel sohbette sen misin gibi yapıp popülerlik topluyor, haberin olsun. Bak video falan da almış, tamam mı? Şu anda video da ekranda görüyorsunuz. Ben de şu an telefondan izliyorum. Evet bu hesap bak seti bile aynı, tamam mı? Ben dedim ki oha bu ne demişim, 3 Ekim'de bak üzerinden 8 gün geçmiş. Denk geldim abi, bir de küçükler inanmış atmışlar. Vural abi isteği kabul et diyorlardı. Çok üzüldüm demiş bak kız bana.
Abi inanırlar ki küçükler yani.
Bunu evet bu zaten Ceylin kardeşimiz dostlar, benim çok eski izleyicilerimin hepsi tanır. Bulut da tanıyor aynı zamanda. O buradan da ona selam olsun kardeşim benim. Ayrıca YouTube yorumları bakın şunu da ben SS demiştim. Bu kişiye ben denk gelmeyi bekliyordum. Şu anda denk geldim ve benim adıma yaptığı bu dolandırıcılıktan dolayı çok büyük bedel ödeyecek, onu söyleyeyim. Yaptım mı Luzi? Değiştirdim. Kız profil fotoğrafı da lazım. Çık gir sosyal medyadan yapacaksın.
Bekle abi.
Çık gir yapacaksın, profil fotoğrafı değişmesi lazım. Değişecek yani o şekilde.
Hocam. Önemli.
Anladın mı bunu?
Anladım. Sen benim hesabı gir abi.
Tamam. Ben mi gireyim senin hesaba?
Gir abi sen.
Sen değiştirdin mi her şeyini?
Değiştiriyorum bir dakika.
Değiştir öyle gireyim. Bir dakika, sen İstanbul'da mısın ki? Senden yakalayamam ki onu.
Evet. İstanbul'da İstanbul'da abi.
Ha, seninki de İstanbul'da, tamam.
Hı hı.
Tamam, bu arada şu anda yazmayı bıraktı. Çünkü zaten bir takımda şu anda, yani dolandıracak kişileri buldu ve şu anda aktif olarak dolandırıyor, anladın mı bu? Aktif olarak dolandırıyor abi. Şu anda ama aktif dostlar. O yüzden istek atmamız lazım acilen bizim ona. Değiştirdin değil mi?
Bulut abi bana güzel bir kız fotoğrafı atsana.
Fake olacağı belli olmayacak bir kız resmi lazım.
Fake olacağı belli olmayacak.
Bir de Türk kız falan kullanmayın. Google'dan falan bulun. Ben mi değiştireyim adını?
Aynen abi. Benden güzel ne olur biliyor musun?
<laughs> Senden ne olur söyle.
Benden güzel Ceren olur abi.
Ceren mi olur senden? Tamam.
Evet abi.
Arkadaşlar güldüğüme bakmayın, yemin ederim bu kişiyi var ya, bu kişiyi bak Allah'ım nasip et bana ya Rabbim. Şunu aynı lobiye bir gelip onun bir sesini duyayım ya. Bana bir nasip et. Ben eminim ki o var ya böyle küçük birisi değil ha. O büyük bir insan, tamam mı? O büyük bir insan.
Büyükse, büyükse sıkıntı.
Ben var ya ona burada şöyle bir içimden gelenleri bir söyleyeyim de.
Bak çok çok sinirliyim. Atlarım uçağa, gelir seni orada bulurum. Seni çok fena yaparım çocuk.
Ondan sonra ben onu yasal yere bir sevk edeyim. Gerçekten çok doluyum ona karşı.
ID almadım abi. Sen al hemen.
Luze attım.
Nerede kart?
Attın mı abi? Abi şey shop'a tıkla. Yok almamız lazım almadım.
Tamam. Hazineler. İsim yenileme kartı, tamam.
Fake gibi değil ama. Bence değil.
Değil abi.
Senden ne olur? Senden ne olur? Ceren
Benden Ceren olur abi.
Ceren olur.
mi olur? Ceren.
Ceren olur abi.
Ceren Barbie. Nasıl oğlum, ne yapıyor ki kızlar?
Minnoş Ceren yapsana abi.
<laughs> Ceren Barbie.
Minnoş Ceren mi?
Minnoş Ceren ne?
Evet.
Yok be abi çok küçük olur ha.
Ne olur oğlum, nasıl yani küçük olur?
Ceren Barbie yap abi sen.
Ceren Barbie mi yapayım cidden?
Evet.
<laughs> Ceren Barbie.
Ceren Barbie.
<laughs>
Oğlum Ceren Barbie.
Ceren Barbie. Bunu almışlardır ki bu arada.
Almışlardır bence de. Almamışlar.
Oha almamışlar.
<laughs>
Artık ismim Ceren Barbie abi.
Ceren Barbie.
Abi hangi akıllı alır ki bunu?
Şu sosyal medya hesabını değiştirin acilen, profil fotoğrafını.
Ne bileyim.
Değiştirdim bir dakika.
Attım ben.
<laughs> Ceren Barbie. Luzi senin ismi alırlar bu arada.
Bir şey olmaz abi ya.
Aa. <laughs>
Değişiriz.
Bu ismi evet.
Aa, Luzi'nin ismi de gitti. Bak şu anda arkadaşlar yazmıyor gördüğünüz gibi. Aa baba baba bir tane daha çıktı.
<laughs>
Yaptım abi.
Oğlum bu da Rich. Bu da lan oğlum.
Oha.
Ha bunlar hepsi aynı şeyde mi acaba şu an? Lobideler.
Lan Rich bizim Rich bizim.
Tamam işte yok lobideydi ya diğer hesap. Bununla beraber lobideler mi demek?
He, dolandırıcılar mı? Baba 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 baba.
Ha bak aynı anda atıyorlar çünkü.
150 ve üzeri Evo'yu atanlara benden onlara çok güzel hediye. Senin var ya sülale.
Abi bunlar bak hepsi aynı lobide bence şu
Abi bir sola kaydırsana hemen.
Sen yavaş bak, sen sola mı kaldırayım?
an.
Sola kaydır abi.
Sola nasıl kaydırayım abi?
Kaldırma abi dur. Hayır abi kapat burayı be. Tamam profil tam silah uzmanı. Tam her şeyi ayarladım abi. Tamam.
Tamam şey bu ne olacak? Bu acil hadi.
Oyundan çık gir yap hemen. Yaptım ben ama. Seni bekliyorum.
Yaptın mı?
Evet.
Oğlum burada şey var ama destansı gösteriş.
Onu ayarlayacağız abi. Sen buradan çıkış yap.
Onu şey yapacaksın işte sosyale çekeceksin.
Tamam şuradan çıkacağım değil mi?
<laughs> Esası göstereceğim.
<laughs> Destansı gösterişli Ceren Barbie mi olur? <laughs> Tamam kaydırdım.
Şimdi soldan tıkla ona. Tıkla bak sağ daha fazla diyor.
Tıkladım.
Daha fazla. Solda hemen.
Daha fazla.
Heh. Özel.
Özel.
Aşağıda.
Bu.
Aha.
Evet.
Tamam oğlum bak Türk bir kız değil değil mi bu?
Of.
Google'dan buldum ben.
İnşallah Türk birisi değildir. Neyse büyük açmayalım da fazla.
Yok Google'da Pinterest'te şey atıyorlar ya fake kız fotoları falan oradan buldum.
Tamam. Şimdi bir dakika, şu çerçeve hiç olmadı çerçeve. Çok erkeksi bir çerçeve bu. Tamam şimdi bismillah. Hadi önce arkadaşlık isteği göndereceğiz arkadaşlar, tamam mı? Gel buraya gel. Şöyle bir arkadaşlık isteği gönderelim.
Bakalım yiyecek mi? Çok heyecanlı.
İnşallah yiyecek, inşallah.
<laughs> Operasyondayız ama.
Ben bir sesi arkadaşlar mikrofon açmadan onun ses vermesini bekleyeceğim.
Oha da tabi belki aynı lobiden hani olabilirler.
Ses almam lazım.
Keşke abi popülerliği kapatsaydın.
Aynı lobide değillerdir. Popülerliği kapatmadın mı Luzi sen?
Kapalı kapalı. Kapalı abi,
Kapalı ya.
Ha, kapalı mı?
her şey kapalı.
Ha tabi her şeyi kapattı. Tip de senin erkek gibi oğlum sen.
<laughs> Dalgıç seti var ama.
Bu ne oğlum bu ben erkeğim diye bağırıyor lan bu hesap. Şunu tak.
Abi hemen oradan kız şey var.
Dur.
Kıyafetler gel.
Şunu beyaz yap.
İn abi aşağıya.
Buradan bir tane. Aha. Tamam oğlum baya baya oldu şu an.
Kaydır abi sola.
Baya oldu.
Bayağı oldu şu an. <laughs> Evet.
Tamam.
Tamam.
Tamam popülerlik istemez sakın bu hesapta.
Ben isteyeceğim abi
<laughs>
<laughs>
bugün popülerlik.
Özel popülerlik kasıyor.
Kasacağım abi bugün.
Hadi kabul et. Hadi kabul et. Hadi oğlum kabul et. Hadi.
İstekleri görmüyor olabilir bu arada. Gerçek sanıyorlar çok atacaklar.
Popülerlik at abi. Fark eder bence.
Tamam.
Çok istek atılıyordur bu.
Ücretsiz atıyorum şöyle. Tabii canım bayağı kasıyormuş.
Ay 100 ucu atabiliriz aslında. Lütfen ekle diye.
Baya baya baya.
Ya konuşabilir miyiz?
Tamam. Dur şundan atayım mı? Bu mesajda değil mi artık? Bunun mesajını kaldırmışlar.
Değişti abi.
Araba mı?
Araba.
Lütfen ekler misin?
Bir şey soracağım.
<laughs> Tamam bekle. Oğlum seni var ya yaktım seni, yaktım yaktım. Seni yaktım ya. Sen bittin oğlum sen. Sen çok yanlış adama çattın. Bak bana bunu yapmaman gerekiyordu. Çünkü ben bu tarz şeylerle uğraşıyorum abicim. Bak bak seri seri yapıştırıyorlar şerefsizlere bak ya.
Oha.
Oğlum siz bilmiyor musunuz benim bu işlerle uğraştığımı lan? Siz ne deli cesareti lan bu?
Ceren Barbie.
Yaktım çıranızı yaktım. Ceren dayı ne diyorsun? Bu ne lan, bana mı diyor bu?
<laughs> Bana mı diyor?
Demiyorum.
Sana mı diyor bu? Biz buraya bir şey yazmadık ki.
Bana mı diyor?
Biz buraya bir şey yazmadık.
Sana demiyordur ya.
Ha bak şu Ceren. Başka Ceren var burada. Oha bu ne oğlum?
<laughs>
<laughs>
Ben daha güzel bir Ceren'im.
Abi isteğimi kabul etmesi lazım beyler bu kişinin. Şu anda arkadaşlar, şu anda.
Evet.
Aha etti. Etti etti
Etti mi?
Aha.
etti.
<laughs>
Etti ama lobide. Bir dakika. Şu anda bu kişi bana hiç ses vermese de sıkıntı yok, tamam mı? Ama almak istiyorum ses. Meşgulde.
Aa 2'ye 4'ü aldı.
Meşgulde.
2-2 idi 4'lüye çekti.
Meşguldesin diyorum.
<laughs>
<laughs>
Abi senden de tam Ceren olurmuş.
Aa ekip Rich ama siz o.
Bir şey olmaz abi ya.
<laughs> Rich yazıyor orada abi.
Aa! Tamam bir şey olmaz, çok var onu bizim seviyor yapan.
Evet.
Bana ev oyu atar mısın? Sana ben o ev oyunu s**acağım, sen dur dur.
<laughs>
Sen dur dur. Bitti, naneyi yedin sen oğlum. Sen bittin. Lobiye gelebilir miyim?
Bir kişilik yer var belki meşgulü kaldırmıştır abi.
Kaldırmıyor. Dur bakayım kaldırdı mı?
Yok.
Kaldırmıyor kaldırmıyor, dur.
Şey de SS alacağım falan da.
Heh tamam.
SS alacağım da. Furnaz bir de önlemli takılıyor, görüyor musun Bulut?
Hı, meşgulde falan takılıyor.
Bir de önlemli takılıyor ya.
Çakal.
Bir de inanamıyorum buna.
Tam çakal.
Gerçekten inanamıyorum. Arkadaşlar bu arada bu tarz şerefsizler bizim böyle küçük küçük gördüğümüz o Poyraz gibi, Efe gibi kardeşlerimizi çok rahat kandırıyorlar. O kadar rahat kandırıyorlar ki bana gelen mailler, mesajlar, hesabım çalındı, oyum çalındı, bulum çalındı falan filan. O yüzden bunu çok fazla kişiye duyurabilmemiz lazım. Çok fazla kişiye duyurabilmemiz için bu videoya like atmanız lazım. Bunu hatırlatayım. Gerçekten çok mühim. Yani şöyle söyleyeyim. Like atmıyorsanız bile dostlar bu duyduğunuzu bütün PUBG Mobile oynayanlara anlatın. Bu tarz insanlara artık inanmayın abi. Bunlara artık inanmayın ya. Şu tipe bak ya. Ne kadar iğrenç bir insansın sen ya. Ne kadar rezil bir adamsın ya. Bak almıyor da, görüyor musun? Orada mısın? Şuraya bak ya. Düpedüz dolandırıcılık yapıyor ya. Bayağı profesyonel bir şekilde yapıyor abi. Bir yerden anlamış olabilir mi? Alo.
Sanmıyorum. Yani ekibi görebiliyor mu? Tıklayıp falan.
Buzi bir şeyi unuttun mu lan?
Şeyi görebiliyor mu abi ekip kısmını?
Baksana birilerinin lobiyi alıyor, beni almıyor abi. Başkalarını alacağı yerine beni alması lazım. Ekip kısmı dediğin neresi Bulut?
O Rich yazan hani gözüküyor ya ekiptekiler. O gözüküyor mu bir yerden?
Yok abi, kapattım ben onları.
Ha, o da mı kapalı?
Hiçbir şey
Aha.
Ya o da anlama
göremiyor değil mi şu anda?
Yok.
şansı yok ya, o zaman anlayamaz.
O zaman niye beni almıyor da herkesi alıyor lobiye?
Bilmem.
Bilmiyorum.
Lobiye nasıl alıyor peki? Bayrak mı atıyor bu? Ne yapıyor? <laughs>
Ha, harbiden
Biraz atalım abi istersen.
Bayrak falan atıyor olabilir.
lobiye nasıl alıyor harbiden?
Çünkü birileri gelip gidiyor sürekli. Ha buradan şey at. Tamam mı?
Atamıyorum ki. Ha.
Atıyor mu?
Ha anladım, doğru. Hadi bismillah. 150 ve üzeri ev oyu atanlara benden onlara çok güzel hediye. Ev oyu nasıl atılıyor?
Evine gitmen lazım abi bunun.
Evine mi gitmem lazım?
Hı hı.
Ha git belki eve gelir.
<laughs> Adıma dolandırıcılık yapan kişinin evini bastı.
<laughs> Ajanlık yapıyorsun şu an.
<laughs> Abi ulaşamıyoruz arkadaşlar. Şu anda kendisine bir şekilde lobisine gidemiyoruz abi.
Düşünsene evi de aynı senin ev gibi yapmış.
Ben kendi evimi nasıl bilmiyorum ki. Şimdi evi böyleymiş. Bakın burası bir dolandırıcının evi arkadaşlar.
Oha ev bu ne abi? Bu ne?
Nasıl asıl? Oğlum bayağı uğraşmış bir de utanmadan.
Soldaki ağaçtan galiba abi.
Bu ne burada? Altopot falan var.
Ne yapmış abi?
Ulan böyle bir şey mi var ki? Böyle bir şey mi geldi?
Galiba gelmiş abi.
Vardır abi.
Bu ne?
Merdivenlere bak.
Noşebilir bu.
Oğlum benim evim...
Düşünsene evinde fotoğraflarımız var.
Lan benim evimde yok böyle şeyler. Bu mu gerçek acaba anasını satayım? Bu evinde yok. Şimdi ev oyu nereden atılıyor? Bu mu?
Abi dışarı çık, o ağaçtan gel. Aa olabilir evet. Bu.
Ha buradan da at.
Kaç? Bir tane atıyorum.
150 istiyordu.
150 ev oyu mu istiyordu? 50 tane var oğlum hesapta, nasıl atacağız?
Evet. Şey onun bir tanesi kaç yapıyor ki? Öyle değil ya.
Tamam da bunu atsak ulaşabileceğimiz ne malum?
Şey, ya attım yazarsın. Ne bileyim.
Attım yazmamı bekliyor lobiye almak
Lobiye gelirsen daha çok
<laughs>
için.
atarız yazarız.
Olabilir.
At abi biraz.
20 tane varmış pardon. 5 tane atayım bakayım.
Tamam, 5 tane attım. Zaten evinde yok şu anda kendisi.
Kendisi dolandı geziyor şu anda. <laughs> Dolandırmak istiyor.
Seri seri dolandırıyor. Nereden bakarız ev puanına acaba?
E-Puan'a tıkla abi.
Evde gözüküyordu abi, yeniliyordu bu arada.
Profile. Gir abi profile. Bak solda.
Ha, yeniliyor bir de utanmadan. Ama bu 5.
Oha 146 bin oy almış.
tur. 46 bin o çok mu lan?
Evet.
Acaba bu zamana kadar aldığının temelinin totalini nerede görebiliriz? Öyle bir şey var mı?
Yok abi herhalde.
Şu anda 2'ye 4 lobi. Bir de şuradan deneyeyim. Abi gidemiyoruz yanına, gidemiyoruz. Siz bir de diyorsunuz ki sen istek atsan kabul eder.
Bence sen olduğun için ederdi diye düşündüm ben.
Oğlum niye etsin ki?
Bakar mısın, yazar mısın abi?
Niye etsin yani? Adam ekmeğinde anasını satayım.
Abi adam sana ulaşmış etmeyecek.
Ne?
<laughs> Nasıl ulaşacak sana adam? Hani ulaşmış mesela.
Oğlum bana ulaşmak gibi <laughs> niyeti olabilir mi onun sence?
Yok niyeti olduğu için demiyorum ki ben. Düşün böyle bir şey yapıyor. Sen şey atıyorsun buna. Eder yani bence.
Tamam. Biraz önce gördükleriniz dostlar yaklaşık 15 saat önceydi. Öğlen onu 1'de mi ne çekiyorduk zannedersem. Hatta sonrasında biz buna ne de olsa ulaşırız. Gün boyunca uğraşırız. Bu videoyu biz yarına bırakalım. Başka bir şey çekelim diyerek dostlar videoyu bırakıp ondan sonra başka bir şey çektikten sonra saatlerce bu işin peşinde koştuk. Ve şu anda saat gece 5:20. Çocukların hepsi yattı dostlar. Bizimkilerin hepsi yattılar. Onlar da bayağı benimle birlikte uğraştılar ama dayanamadılar artık. Çok uykusuz kalmışlardı. Ben dostlar Luzi'den denedim. Hiç adı kara olmayan, bizde hiç alakası olmayan bir tanıdık var. Onun hesabından denedim. İsteği kabul ediyor ama kimseyi lobisine almıyor. Muhtemelen o 2/3 var ya, bilerek öyle tutuyorlar sanki rastgele alıyormuş gibi. Onlar zaten muhtemelen böyle bir çete gibi ekipler, anladınız mı? Başka kimseyi lobiye kesinlikle yanlarına almıyorlar dostlar. Yani profesyonel bir şekilde ilerlediklerini zannediyorlar bunu yaparak. Ama benim zaten ona ulaşmaya çalışma sebebim, benim elimde zaten bütün kozlar var. Ben sadece ona biraz böyle saydırıp içimi rahatlatacaktım. Öyle söyleyeyim size. Hatta bu videoyu izlediğini bildiğim için ona buradan dostlar sesleneyim. Sana bir şans veriyorum. Ya bana ulaş. Şimdi ben sana 15 saat uğraşmaya çalıştım ya ki zaten benim senden hiçbir delil almama gerek yok. Her şeyi biz kaydettik. Şu anda dosya halinde elimizde yaptığın her şey. Sana bir şans veriyorum. Sana 48 saat müddet bak. Bugün pazar günü ve salı günü gece 12'ye kadar bana herhangi bir şekilde ulaşacaksın. Ya bana ulaşacaksın ya da ben bu bütün evraklarla birlikte işi yasal boyuta taşıyacağım. Ki ulaşsam bile muhtemelen taşıyacağım ama ulaşıp belki ikna edersin. Belki seninle bir video çekeriz. Belki ne bileyim insanlara şöyle bir 10.000 TL'lik çekiliş yapmak istersin mesela. Örnek veriyorum. Sallıyorum bu arada. Senin parana kalmadık da. Her neyse. Belki bir şekilde affettirirsin bize kendini. 48 saatin var. Ben nasıl bugün seni 24 saat ulaşmaya bir şekilde düşürmeye çalıştım. Sen de beni o 48 saatte bir şekilde düşür ve bana ulaş. Bakalım belki affederiz. Aksi takdirde zaten evine kağıt gelince benim seni zaten bulduğumu anlayacaksın. Her neyse sevgili dostlar, bu videoyu yayınlıyorum çünkü bu tarz şerefsizlerin tuzağına düşmeyin diye.
Alınmadın değil mi? Bir hakaret falan ettik ama kusura bakma yani. Her neyse hedef aldığı kitle çok küçük dostlar. O yüzden ben buna çok daha güzel laflar edecektim eğer bir şekilde ulaşabilseydim ama ulaşamadığım için şu an bu videoyu izleyen küçük kardeşlerimiz ve aileleri de varsayaraktan tabii ağzımdan anca bu çıkabiliyor. Sen 10 katını al. Tamam mı? Sen 10 katını al. Senle görüştüğümüzde de eğer beni bulursan, eğer hataya düşmezsin umarım bulmamak gibi. Yüzüne de söyleyeceğim. Merak etme bunu. Her neyse bu videoyu yayınlıyorum dostlar çünkü bu dolandırıcının hedef aldığı kitle inanır mısınız? Yani 8 yaşla 15-16 yaş arası. Ya bu yaş kitlesini de kandırmaya çalışmazsın be. İnsan hani ne bileyim hiç mi kardeşin yok? Hiç çoluğun çocuğun bir şeyin yok? Hiç mi hayatında böyle bir çocuğun başına okşamadın yani? Sana daha ne diyeyim? Bu arada bulunmayacağını falan zannediyorsan zaten bu sıra siber suçlar full böyle şeylerin üzerine çalışıyor. Discord'da adam VPN'le falan bağlanıp bir şeyler yapmasına rağmen bulundular. Yani bulunmayacağını düşünüp rahatsan rahat olma bak, bulunacaksın, haberin olsun. Bu konuyla ilgili bir video daha çekeceğim önümüzdeki günlerde. Bazı başka olaylar var dostlar, onları anlatacağım size. Yine böyle bir dava meseleleri. Bu sefer ailemle falan ilgili öyle söyleyeyim ama bu olaylarla bağlantılı. Hatta belki o videoda da özel bir konuk olabilir dostlar. Sadece zamanını bekliyorum. Ne diyordum? Bu videoyu yayınlıyorum. Çünkü bu kardeşlerimin benim ağzımdan bunu duyup benim yaptığım şeyi görmesi lazım. Ki geri zekalılara kanmasın. Yani çocukların birikimlerini, şeylerini, oyunda verdiği emekleri alıyor bunlar bazı şeyler karşılığında. Ama hiçbir şey sunmuyorlar. En başında dolandırıcılık yapıyorlar. En başında benim adımı katıp kötü gösteriyorlar. En kötüsü ise bir çocuğun kalbini kırabiliyorlar. Yani kötü insanlar, evet. Hayatın her yerinde maalesef kötü insanlar var. Buradan küçük kardeşlerime son kez sesleniyorum dostlar. Hayat maalesef sizin o temiz kalpleriniz için biraz fazla acımasız. Bu tiplere inanmayın, bilinçli olun. Olur mu? Hayatınızda ailenizden başka kimseye güvenmeyin. Sizleri seviyorum. Arkadaşlar yayınlama sebebimi biliyorsunuz. Büyüklerime falan sesleniyorum. Sevgili dostlar, güzel bir pazar günde kafanızı böyle bir şeyle meşgul ettiğim için özür dilerim. Çıkmadan like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Belki görmez eşek. Hadi bay bay.